Ne diyorsun Ayda ya? Yani Mehmet, Alev'le Teoman'ın çocuğunun yerini söylemek için sizin ayrılmanızı şart koşmuş, öyle mi?
Evet. Mehmet'i tanı işte. Nasıl bir adam olduğunu gör.
Ben biliyorum zaten Mehmet'in nasıl bir adam olduğunu, merak etme. Ama bu kadarını da beklemezdim tabii. Ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum.
Ayda, yani Mehmet'in ipiyle kuyuya inilmez. Ama ortada bir çocuk var. Yani Mehmet'e göre. Gerçi emin de olmasaydı bu kadar şeyi yapamazdı, değil mi? Canım benim. Üzülme artık ne olur. Sen kimden öğrendin bu şart meselesini? Teoman mı söyledi?
Hayır. Teoman bana hiçbir şey söylemiyor. Son zamanlarda hep uzak, hep mesafeli. Yine aynı şeyi yaptı. Yine olayın en önemli kısmını benden sakladı.
Sen üzülme diye.
Böyle daha mı az üzülüyorum Demet? Alev'den duydum. Bunu da mı ondan duyacaktım?
Ya niye böyle yapıyor bu çocuk ya? Yani kötü de düşünmek istemiyorum ama...
Söyle. Duyacağım şeyler beni daha ne kadar üzebilir ki?
Yani Teoman'ın tavırları bir garip, farkında değil misin? Başta geçmişlerini sakladı. E sonra çocuk meselesi. Onu da sakladı. Alev'den duydun bir çocuk doğurduğunu.
Mehmet'in şartını da gizledi.
Evet. Yani bunu sana söylemesi lazımdı. Onu ne kadar ilgilendiriyorsa en az seni de o kadar ilgilendirir. Ayda, bak seni üzmek istemiyorum ama arkadaşın olarak söylemem lazım. Durumlar artık değişti. Yani belki de Mehmet haklıdır. Belki de gerçekten bir çocukları vardır.
Ne yapayım Demet? Onlar çocuklarına kavuşsun diye Teoman'ı mı bırakayım?
Hayır, asla. Yani kimse senden böyle bir şey isteyemez bile. Kabul edemezsin Ayda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.